Muhtemelen.
Oo, Akali üst koridor. Bu eşleşme ise de ben hiç beklemiyordum.
Oo, kavga var yukarıda.
Birazcık daha tank ama ya kompozisyon ne oldu ilk hedefi düşürme şimdi bir anda?
Ben de beklemiyordum.
Evet.
İlk hedefi düşürme başlayıp sonra
Ha bak şunu demek istiyorum. Eşin ne alakası var diyorum bu kompozisyonda.
Ashe yine first target için ideal. First target düşürme noktasında. Varus ultisi gibi vesaire düşünüp.
Ama çok hızlı oynanacak. Akali ile beraber onu demek.
Abi zaten Ashe burada hazırlayıcı ilk etapta zaten. İşin hazırlayıcısı bu. Eğer yine burada Akali'nin bu arada teamfight senaryoları içinde biraz daha takım savaşlarına geç geldiğini, sonradan dahil olduğunu, flank kovaladığını bolca göreceğiz muhtemelen.
Evet.
Ve bu kompozisyon tabii ki oyunun temposunu elinde tutmak isteyen bir kompozisyon. Çünkü scale kompozisyon Hwei dışında olmuyor. Yok.
Yok.
Yani.
Ama üst tarafta alınan şey bence bu ejderden değerli ya.
Kesinlikle öyle. Armut'un hala ışınlanı duruyor. Olası bir kötü takastan sonra ışınlanma koridoruna gidebilecek. Ferret dakika 6. İlk ejder alev ejderini kazandırıyor takımına. Bu da %300 saldırı ve yetenek gücü anlamına geliyor tüm takım üyeleri için.
Bir sonraki dönüşünde en azından
O bir kristal ok ve Fiesta yakalandı. Kerry yakın. Yardım edebilecek mi? Ufuk Kılıcı kaçtı ama belki de kaçması daha iyi oldu onun için.
çok iyi oyun.
Skor bu arada Bolulu'ya gidiyor. Yalnız bu böyle piyangodan çıkan bir skor oldu.
Ben şeyi anlamadım. Mesela Unforgiven Scort'un geri çekildiğini, gözünün önünden atmamıştı. Geriye çekildiğini takım arkadaşları söylemedim acaba? Tarafa doğru yol almaya başladı ve sayı avantajı sağlayabilir kısa süreliğine Rumble ultisiyle beraber. Bakalım.
Ama ejder bitmek üzere. Skins deneyecek mi bakalım. Çok az canı var ejderin. O fırsatı vermedi rakibine FUT ve buradan uzaklaşmayı da başarıyorlar.
Bu şey ya hani erken oyunu kazandık. Orta oyuna geçerken oyunu bitirdik. Yani öyle şeyle falan çok işi yok.
O Ferret havaya savurdu rakibini.
Oo.
Kitle kontrolde geldi. Skort. Kristal oku da gönderiyor. Çok rahat bir skor oldu Skins.
Skiz birazcık atladı rakibin üzerine sanki. Beleş bir skor gibi.
Evet ya bu kadar. O bu arada umutsuzluk tablosu kaçtı ama skor alan Ferret güdümlüyü gönderdi.
İkinci skor.
İki tane skor buldu FUT Esports ve dakika 14'te 3-0 yakaladı FUT. Çünkü onlar belki Rumble'ın güçlenmesini, Yone'nin güçlenmesini istiyor ama ya maçın süresini kısaltan bir... O bu arada Ferret kafa attı ama Lospa'ya güveniyor.
Oho.
Lospa'dan çok iyi takip. Bir de Kristal Ok geldi. Ferret skoru buluyor. Riskli gibi görünse de orası Lospa Ferret işbirliği skoru getirdi. Ve Ejder öncesi ormancısı yok Papara Supermassive'in.
Ejder geldi kesin de. Ya Skiz iki kere düştü. İkisinde de hareket bile edemedi. Tepki verebilecek süresi olmadı. Rex'e giriyor, ayaklarını yerden kesiyor. Üzerine eş ultisi geliyor. Zaten o zamana kadar düşmüş oluyor.
Gerçekten güzel oyun FUT'tan. Benim beklentimin çok daha üzerinde. Yani FUT madem böyle iyi oynayabiliyor ve arkadaş neredeydin ya? Yani şu koordinasyon FUT'un şu ana kadar oynadığı bütün maçların üzerinde bir koordinasyon. Hele dünkü maçtan sonra.
Şimdi üst koridora bir kule altı geliyor.
O.
Vay ultisi, Rumble dengeleyicisi Hirit sıçrayı kullandı. Hirit hala hayatta. R2'si de duruyor. Minyonları temizledi. Şimdi kule altına gelmesi engelledi rakiplerinin ilk fırsatta. Minyonlar önde tutuyorlar. Kuleye bakalım kim tanklayacak. R2'yi de minyonları temizlemek için kullandı. Bu arada alt koridorda da bir savaş var. Fiesta sıçrayı atıyor. Q kaçtı ama ulti güzel geldi.
Oo, Fiesta.
Fiesta 1 ve 2 de aldı rakibini. Bollu da sıçrayı kullanıyor. Üst koridorda neler olmuş orada da.
Akali?
Hirit
Minyonlara falan mı öldü? Neye öldü o?
muhtemelen minyonlar öldü, evet.
Ya kuleye gitti öldü ya da minyonlara öldü.
Aa, kuleye ölmüş. Yok yok, tamam.
Evet.
Ama o bu arada Fiesta fazla önde.
Bir umut.
Çok iyi bir Q3. Yine de sersemletme geliyor. Skor vurmaya devam ediyor. Oraya son anda yetişen bir Kerry var ama Losmo'dan kullanılan ulti kaçmasına izin vermedi Fiesta'nın. Kerry'e vurmaya devam ediyor. Skor çok da iyi vuruyor. Unforgiven yaklaştı vuruyor. Son anda bir yaylım ateşi. Gider ayak skoru da buluyor Skort. 2'de 2 yaptı. Lazerin hasarı yetmemiş olsa da 3-0-3'e geldi Ashe.
Böyle her şey kullandıktan sonra işte Rell ultisi, Ashe ultisi, en önemlisi bence hatta şey, Hwei ultisi, ondan sonra Zeri oynayabilir.
O uzaklardan bir kristal ok. Kerry çok iyi yan adım. Armut pozisyonu yakın. Kerry bir yetenekten daha sıyrıldı. Havaya savruluyor. Takım arkadaşları hiç dahil olamayacak bile pozisyona.
Ejder'e yetişecek.
Ashe 4-0-3'e geldi. Skort altınları toplamaya, skorları toplamaya devam ediyor.
Tabii görüş almak istiyordu şimdi. Çok verimli değil yalnız. Bunu daha iyi kullanabilirdi.
Fiesta arka taraftan dolaşmaya çalışıyor. Özgür ruhu kullandı. Hirit'i buldu yanda. İyi hasar çıkardı Hirit'e. Hirit'in savaşa dahil olması pek mümkün değil gibi. Kere arka tarafa gitti. Bollu'yu yakalıyor. Çok iyi dengeleyici. Ejder hala düşmüş değil.
Oo!
Bir Ejder'de çarp savaşı var. Leon'a düşüyor. Burada Ejder alındı ve ruha sahip artık FUT Esports. Bollu'nun üzerine giden bir Violence var. Bollu düşecek gibi Skort vuruyor. Yan taraftan lazerle gelen Unforgiven. Son anda bir sıçrama. İki nişancı baş başa. Ve burada kazanan Unforgiven. Buraya kadar altınını aldı. 4'e 3 bir takas oldu ama Ejder Ruhu FUT Esports'a. Baron 6000 canda. Hirit burada bir görüş sağladı. Bir ışından daha geliyor. Baron'u alsa bile savaşmak zorunda kalacak gibi görünüyor burada Sup. Ön tarafta kendini feda eden bir isim var, Kerry.
Çıkması lazım Sup'un. Çıkması lazım.
Zaman kazandı burada. Umutsuzluğun tablosu geldi Skins için. Skins de yakalanıyor. Buradan çıkmak çok zor görünüyor Johnny. Bir skor daha geldi Unforgiven. Onu kovalayan bir Lospa ve Ferret var. Unforgiven'la düşmek üzere. İyi vurdu ama yetmedi hasar. Arka tarafta Lospa iki kişiyi birden yakalıyor ama Lospa düştü. Unforgiven elinden geleni yapsa da buraya kadar altını buluyor Skort.
Sol taraf için okey. İki kişi de baron kaldı.
Unforgiven'a daha 8 saniye var. Hex'e geçitleri bile olsa gelmesi en az 15 saniye.
Aa, ultiler yok. Ultiler yok sol tarafta.
Fiesta vakit kazanmaya çalışıyor. Hasarı bir bıraktılar. Yeniden başladılar. Unforgiven doğdu.
Buraya doğru koşturuyor. Kadim bitmek üzere. Skins çalması lazım. Yalnız onu durduran bir Lospa var. Hirit de geldi yan taraftan Skins. Skins girdi ve çaldı.
Çaldı!
Skins Kadim Ejderha'yı çalıyor.
İnanılmaz!
Hirit çıkmak zorunda kaldı. Kerry yan tarafta atlayacak mı acaba? Fiesta giriyor bir kez daha içeriye. Bollu sıçrasını kullandı son anda. İçeriye giren bir Kerry var.
Oo.
Kadim Ejderha var. Hirit çok az canlı. Kadim tetiklenecek mi? Tetiklenmedi hala. Son anda skoru alan bir Skins. Ama burada FUT Esports 3 tane skor buldu. Kadim Ejderha'yı çalması bile yetmedi Skins'in savaşı kazanması için Sup'un. Şimdi üst koridor kulesini istiyor Papara Supermassive. 30 saniye var güçlendirmenin bitmesine. Ulti tuttu. Üzerine kitle kontrol. İki kitle kontrolde. Zamanda R'ye basabildi. Yalnız Fiesta önde kalan Lospa düşüyor.
O Rumble'ın ultisi yalnız yaktı arkaya.
Şimdi kullanılan bir Zhonya var. Kerry hasar alıyor burada. Kerry düştü. Kadim'in bitmesine 15 saniye var ama Sup buradan geri çıkıyor. Birebir bir değişim oldu burası.
Vallahi bu değişimlerin hepsi SUP'a yarıyor ya.
Fiesta ışınları var ve kullandı. Erkenden atmak istedi. Ferit yarı canını kaybetti yalnız. Baron tanklama konusunda gerçi biraz canını yeniliyor pasif sayesinde. Baron hızlı eriyor yalnız. 5000 can, 4000 can. Fiesta yine girebilecek mi? İçeriye girdi ama bu sefer çaldırmadı Ferit. %50 %50'yi kabullendiler. Skins üzerinde ulti var ve ultisi var. Ultiyi tamamlayamadan düşüyor. Ve hem Baron hem de bir tane skor buldu FUT Esports. Devamında da üste dönüyorlar.
Kadim bırakamazsınız. O yüzden orta koridordan yardımla gibi bir taktik de yok. Mecbur savaşacak Sup.
O bu arada Kerry bir kitle kontrol daha geldi üzerine. Lospa araya girdi. Takım arkadaşları biraz uzak. Umutsuzun tablosu geliyor. İsabet de buldu. Bu arada Kadim Ejderha'yı da aldı Skort. Kadim'le beraber bu savaşı kazanmak çok kolay görünüyor FUT Esports için. Unforgiven Fiesta ile beraber ayakta kalan son ikili. Koruyucu meleği devreye girdi. Alcanlı iki isim var bu arada. Fiesta buraya oynamaya çalışacak ama çok iyi bir yana adım Skort'tan. Harika zamanlamada bir sıçra. Unforgiven tek başına uzaklaşmaya çalışıyor. Oyunu tutabilir mi emin değilim. 20 saniye var Kerry'nin gelmesine. Oyun belki bitmeyebilir. Ama inhibitor çok rahat görüyor. Bu arada Unforgiven'ın üste dönmesine izin vermiyor Ferit.
Bir de çok güvenli mesafeden yapabiliyor bunu. Solar var çünkü.
O bozdu.
Hep bozacak.
Unforgiven dönemiyor. Kerry doğdu ama Unforgiven yokken minyonları temizleyebilecek kimse yok.
Leona
Skins'e 10 saniye var.
doğdu.
Burada oyunu noktalayacak FUT. Hala üste dönmesine izin vermiyor Ferit rakibinin. Dakika 36 FUT Esports. Oyunu bitirmeye çok yakın, ikinci kuleyi de aldılar. Kerry'i de düşürdüler. Koruyucu Melek de Skort yeniden hayata döndü. Ve FUT Esports Papara Supermassive'e karşı 3. hafta 2. günde galip gelmeyi başarıyor.